Felsefe evrenine hoşgeldiniz. Bu içerikte İslam dünyası için önemi çok büyük olan, özellikle nefis kategorizasyonu ile çığır açan filozof İbni Hindu'yu anlatacağız. Lakabına bakılarak İbni Hindu'nun Hint menşeli olduğunu yahut Hinducan beldesine mensup bulunduğunu ileri sürenler olmuşsa da Arap soyundan geldiği ve Kum şehrinde doğduğu bilinmektedir. Kendisinin Hintlilerden şehre gelen yabancılar şeklinde söz etmesi de onun Arap asıllı olduğunu göstermektedir. Ayrıca altı kuşak sülalesinde Hint menşeli bir isme rastlanmamaktadır. Eğer bu iddialar doğru olsaydı nisbesinin İbni Hindi yahut İbni Hinducani olması gerekirdi. Esasen İbni Hindu nisbesi bugün hala Araplar arasında kullanılmakta olup Arapların kız çocuklarına verdiği Hint isminden gelmektedir. Soylu olması durumunda çocuğun isminin anneye nispet edilmesi, Cahiliye şairi Amr b. Hind'in adında olduğu gibi Araplar arasında eski bir adetti. İbn Ebu Usaybia İbn Hindu'yu Seyyid lakabıyla anmaktadır. Muhtemelen İbn Hindu Kufe'den gelip Kum'a yerleşen Kureyşli bir aileye mensuptur. Çocuk yaşta ailesiyle birlikte Rey'e göç eden İbn Hindu, 18-19 yaşlarına kadar bu şehirde yaşamış ve dil, edebiyat, tarih, İsna Aşeriye akaidi alanlarındaki ilk tahsilini burada yapmıştır. Tenuhi onun Rey'de Adudüddevle'ye divan katipliği yaptığını belirtmektedir. İbni Hindu'nun bu ilk işini 18-19 yaşlarında üstlendiği Büveyhi hükümdarı Rüknüddevle'nin Rey'i Samanilerin elinden 342 yılı dolaylarında aldığı ve ailenin de aynı yıl Rey'e göç ettiği göz önüne alınırsa yaklaşık 335'te doğduğu ileri sürülebilir. 353 yılına kadar Rey'de kalan İbn Hindu o yıl yeni bir katiplik görevi almak üzere Errecan'a gitti. 369'da tekrar Rey'e döndü. Burada hizmetinde bulunduğu Büveyhi veziri Sahip B. Abbad ile iyi ilişkiler kurdu. Fakat daha sonraki dönemde işini ve mevkiini kaybederek yoksulluk içine düştü. Zira Fahrüddevle'nin 373 yılında Rey'de iş başına geçmesiyle Sahip B. Abbad birçok katibe işten el çektirmişti. İbni Hindu işsiz kaldıktan sonra Rey'i terk edip Nişabur'a gitti. Burada dönemin en büyük filozoflarından Ebül Hasan el-Amiri'den felsefe ve mantık okudu. 375'te Bağdat'a giderek İbnül Humar diye bilinen Ebül Hayr Hasan, Bed-i Süvar'dan tıp ve felsefe tahsil etti. Onun en iyi öğrencilerinden biri oldu. Bu iki sima tıp ve felsefede doğrudan etkilendiği filozoflardı. 380 yılında Bağdat'tan Nişabur'a dönen İbni Hindu, burada Kabus Beta Veşmgir'in hizmetine girdi. 383'te Kabus'un saflarında savaşa katıldı. Cürcan ve Taberistan'ı yeniden ele geçirme mücadelesinde onu hem kalemi hem de kılıcıyla destekledi. 391 yılına kadar Cürcan'da kaldı.
Cürcan'da umduğunu bulamayınca Şiraz'daki Bahaüddevle, BDC Adudüddevle'nin hizmetine girmeye çalıştıysa da istediği görevi defalarca hicvettiği İbn Abdan aldı. İbn Hindu'nun 390-1400 yılları arasındaki dönemi hakkında bilgi yoktur. 402-403 dolaylarında Bağdat'a dönen İbn Hindu, Fahrülmülk ile ilişki kurmaya ve bir katiplik görevi almaya uğraştı. Çeşitli meclislerde katiplik günlerinden kalma özel cübbeyle bulunarak tecrübesi hakkında olumlu izlenimler yaymak istediği kaydedilmektedir. Bu esnada edebiyat, mantık, matematik ve metafizik alanındaki çalışmalarıyla ün yapmış bulunan Ebu Said el-Urmevi ile de görüşmüş olması muhtemeldir. Kabus'un 403 yılında öldürülmesinden sonra iş başına oğlu Menuçihr'in geçmesi üzerine İbn Hindu Cürcan'a gitti ve sultanla yakınlık kurmaya çalıştı. Ancak umduğunu bulamadı. Kendisi için yazdığı kasideyi sultan ödüllendirmediği gibi kasidede geçen bazı ifadeleri şahsına yönelik bir hakaret sayarak İbni Hindu'nun öldürülmesini emretti. Bunun üzerine filozof o devirde Gaznelilerin hakimiyetinde bulunan Nişabur'a kaçtı. Burada Muhammed Bedala İbrahim Bece Hemdan'dan rivayetle Şii hadislerini derledi. 404'te Nişabur'u terk edip Kazvin'e giden İbn Hindu, iktidar merkezi olan Rey'e bağlı çeşitli şehirlerde çalıştı. Bu dönemde Mecdüddevle ile annesi arasındaki iktidar mücadelesinde Hanım Sultan'ın tarafını tuttu ve himayesini kazandı. Bu sebeple Beyhaka onun Rey Seyyidesinin katiplerinden olduğunu söylemektedir. Herhalde İbni Hindu'nun Mecdüddevle'yi hicvetmesi de aynı olaylarla ilgili olmalıdır. 411 yılında tekrar Cürcan'a giden İbni Hindu bu defa orada Menuçihir B. Kabus'un katipliğini yaptı. Döneminin bir şairi İbni Hindu'yu 410'lu yıllarda Cürcan'da katiplik yaparken gördüğünü ve bu beldede meşhur olduğunu belirtmektedir. Onun 421'de Deylem beldesinin yeni hükümdarı Natık Bilhakk'a kaside gönderdiği de bilinmektedir. İbni Hindu, oğlu Ebu Şeref İmad'ın bildirdiğine göre 423 yılında Esterabad'da vefat etti. İbn Hindu'nun felsefesi genelde yeni Eflatuncu bir karakter taşır. Bunda başta Amiri olmak üzere hocalarından aldığı etkinin payı vardır. İbn Hindu'ya göre kainatta bir gaiyet mevcuttur ve bu gaiyet Allah'ın varlığına delil teşkil eder. Kainatın bütünlüğü içinde bir fonksiyonu yahut yararı bulunmayan hiçbir şey yoktur. Kainat ilahi inayetin bir sonucu olarak belirli bir amaca yönelmiştir.
Mevcudu eylemde bulunan ve etkilenen şeklinde tanımlayan İbn Hindu fiilleri tabii ve sınai olmak üzere ikiye ayırır. Kuvve ise etki ve edilgiyi tabii şekilde oluşturan güçtür. Bu kuvve sayesinde oluşum ve dönüşümler meydana gelir ve Allah'ın murat ettiği nizam oluşur. Tabiat bütün cisimlere sirayet edip onları kemallerine doğru sevk eden ilahi bir güçtür. Sınai fiiller ise ikiye ayrılır. Başlangıcından bitimine kadar insana ilişkin sınai fiiller, başlangıcında insana ilişkin olup sonucu Allah'a ve tabiata kalmış fiiller. Tabi ve sınai fiillerdeki değişmeler altı çeşit hareketle oluşur. Yer değiştirme, büyüme, solma kuruma, dönüşme, oluş ve bozuluş. İbn Hindu'ya göre semanın altındaki en şerefli varlık olan insan, nefis ve bedenden meydana gelmiştir. İnsanın nefsi ruhların, bedeni de diğer bedenlerin en şereflisidir. İnsan eylemiyle vardır, bu sebeple insanı etkileme ve etkilenmeden yoksun, atıl bir varlık farz etmek, onu yok saymak anlamına gelir. İnsanın fail oluşu, eylemde bulunuşu, ondaki nefsin varlığından, tabi anlamda ise ruhun güçlerinden kaynaklanır. Bu görüş daha önce Farabi tarafından ayrıntılarıyla incelenmiştir. İbni Hindu, Makale fi Vasfil Meadil Felsefi adlı eserinde insan ruhunun hakikatini ve bu konudaki ihtilafları ele almıştır. Filozofa göre insan ruhu doğrudan sezgi ile kavranabilir. Zira ruhun varlığı delile ihtiyaç hissetmeden zorunlu olarak bilinir. Bitki, hayvan ve insan arasındaki farklılaşma da ruhi planda açıklanabilir. Nefsi dört nitelikten oluşmuş bedeni bir mizaçtan ibaret gören materyalist telakkiyi İbni Hindu reddeder. Çünkü tabii keyfiyetler kendi başına aktif olamazlar. Bu görüşler Plotin'in Enneades'indeki görüşlerle uyum içindedir. Nefis bedenin hareket ilkesi olan manevi bir cevherdir. Zira cisim kendi başına harekete sahip değildir. İbn Hindu, İslam felsefesinde yaygın şekilde kabul gören nefsin tür bakımından tek olup güçlerinin farklı olduğu şeklindeki telakkiyi benimsemez. Ona göre nebati nefis başka, insani nefis başka türdendir. Bunun aksi olsaydı, nebati nefsin hissedebildiği gibi akledebilmesi de gerekirdi ki bu hurafeden ibarettir. Felsefe evrenine abone olmayı unutmayınız. Gelecek içeriklerimizde görüşmek üzere, felsefeyle kalınız.